Kombu çayı, kombucha denilen mantar türünden elde edilen bir çaydır. on dokuzuncu yüzyılın başlarından beri bilinen bu çay, Çin ve Japonya'da ölümsüzlük iksiri olarak bilinir. Bakteri ve mayalardan oluşan fermente edilmiş bir çay olan kombu, yıllar önce Doğu Asya'da yapılmaya başlanmıştır. Özellikle Doğu Asya'da oldukça çok tüketilen kombucha, şekerle birlikte çayın içinde bekletilen mantarın zamanla üremesinden elde edilir. Mantar, jelatin gibi bir zara sahiptir ve düz bir şekli vardır. Pamuksu disk görünümünde olan bu mantar, çay ve solüsyonun içinde yaşar. Aslında şekerden oluşur ve bu sıvı zaman içinde sürekli olarak üremeye devam eder. Kombu çayı, yeşil çay yapraklarının polifenolleriyle bakteri maya kombinasyonunun oluşturduğu etki sayesinde sağlığa son derece faydalıdır. İşte kombucha çayının insan sağlığına olan akıl almaz faydaları. bir. Anemiyi önler. Kombuçada bulunan organik asitler trivalent demir bileşiklerini iki değerli demir iyonuna dönüştürür. Yapılan araştırmalar kombucha çayının tüketimini özellikle yaşlılar ve vejetaryenler için tavsiye ederler. Çünkü kombucha vücuttaki demir emilimini artırarak olası anemi tehlikesini önlemeye yardımcı olur. iki. Bağırsak sağlığını korur. Kombu çayının sindirim sistemini desteklemesindeki en büyük etken vücuda yararlı asitleri, çeşitli probiyotikleri ve enzimleri yoğun olarak içermesidir. Bu kabızlık, ishal gibi sorunları önlemeye büyük ölçüde yardımcı olur. Araştırmalara göre günlük olarak tüketilen bir bardak kombu çayı sızdıran bağırsak sendromu ve mide ülserine yakalanma riskini azalttığı ve bağırsakta gelişen herhangi bir hastalığı iyileştirmeye destek olduğu tespit edilmiştir. üç. Vitamin deposudur. Kombucha çayı C vitamini, B bir, B iki, B altı ve B on iki vitaminleri, proteinlerin yapı taşı olan amino asitler, demir, bakır, çinko, flor, iyot ve fosfor mineralleri açısından oldukça zengindir. Bu açıdan insan sağlığına birçok açıdan fayda sağlar. Sıra dışı ve sağlıklı bir çay olan kombuçanın yararlarından faydalanmak için onu düzenli bir şekilde tüketmek oldukça önemlidir. dört. Zayıflamaya yardımcı olur. iki bin beş yılında yapılan bilimsel bir çalışmada elde edilen verilere göre kombucha çayının yağ birikimini sınırlandırdığı ortaya konmuştur. Denekler üzerinde yapılan çalışma, kombu çayının içerdiği çeşitli asitler nedeniyle elma sirkesi gibi metabolizmayı hızlandırdığı görülmüştür. Fakat kombucha çayı hazırlanırken bakteri ve maya karışımına şeker eklendiği için basit şeker alımı fazla olabilir. Bu durumda aksi bir şey olmaması için önerilen miktarı aşmamak gerekir. Uzmanlar kombu çayını günde en fazla bir bardak tüketilmesini önerir. Ha dikkat!
Kombucha çayının hazırlanma sürecindeki hijyen koşulları oldukça önemlidir. Mikrobiyal koloni eklenmeden önce hazırlanan içeceğin uygun fermentasyon koşullarını sağlamak için oda sıcaklığında soğutulması gerekir. Daha sonra temiz bir bezle örtülmeli ve yine oda sıcaklığında yedi ila on gün arası kadar bekletilmelidir. Ayrıca cam, paslanmaz çelik veya besin için uygun plastik kaplarda saklanmaya özen gösterilmelidir. Genellikle mayalamış olduğunuz kombucha çayının süzülerek aç karnına ılık bir şekilde sadece bir bardak içilmesi tavsiye edilir. Aksi takdirde alerjik bünyeye sahip olanlarda çeşitli sorunlara yol açabilir. Ayrıca içerdiği yoğun kafein nedeniyle de hamile ve emziren annelerin tüketmemesi önerilir. Kombucha çayı güçlü bir çay olması nedeniyle sağlık sorunu yaşayan kişilerin içmeden ya da evde kendi koşullarında üretmeden önce mutlaka doktorlara başvurması gerekir.